O hazır abi evde yokken nasıl çaldım da laptopu? Nasıl da çaldım laptopu? Gör şunu. Ben şunun bir oyunu oynayayım da bakalım nasıl başarılı oldu. Aynen öyle. Gel yavrum kaçma. Gel yavrum kaçma. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel. Ay bu ne? Bu ne kardeşim ya? Bu ne? 5 saattir sizin yüzünüzden falan yapıyorum ya. Allah. 5 saattir falan olmuyor be. Ben sizin gibi takım attım. Aa! Abi tipe baktı. Aa! Yani rekor. Rekor. Yani hepiniz. Aa! Aa! Allah Allah. Bugün güzel bir gün, Allah Allah ya. Oha. Bilgisayar uçmuş. Acaba tamir ettiğim yerde mi? Aynen öyle. Bahadır Efendi oyun oynuyor. Gel bakalım Bahadır Efendi. Vay, bilgisayar almışsın. Hayırlı olsun. Canlı ders için aldım abi. Canlı ders istiyordun ha. Buradan da öyle gözüküyor baya. Yok abi, yanlışlıkla açıldı. Evet. Yanlışlıkla açıldı. Eğitim veya su eğitiminde herhalde, yanlış görmediysen. Yok abi, su falan açıktı abi. Su falan açık. O baş çarşıda herhalde çok iyi ders anladığın için hocana bağırıyordun hemen dışarıda. Sen şu o kemiş. Hocan yok abi. Oğlum kaç oldu lan? 1'de 2'de salak mısın sen? Sana bilgisayar almayacaksın demedim mi oğlum ben? Tamam abi, sakin ol. Oğlum ne kadar gerizekalı bir çocuksun bu. Evet arkadaşlar, yani böyle iyi attı. Oğlum bunu çok iyi yaptı.